Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizisinden yeni kareler geldi. Muhteşem görüntülerini Av, e, Ferit ve Seyran'ın sizler için videomda düzenledim e, ve kanalımdan paylaşıyorum arkadaşlar. Yalı Çapkını ile ilgili e, yeni haberleri ve e, fotoları görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. E, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.